6 puan farka rağmen Fenerbahçeli taraftarlar şampiyonluğa inanıyordu. Geliyoruz diyorlardı. Ama ne oldu? Normalde şu anda 9. Fenerbahçe bir maç eksiği var. O maç eksiğinde Fenerbahçe kazanırsa yine 6'ya düşecek puan farkı. Yani bundan 3-4 hafta önce neyse puan farkı yine aynı olacak. Ama niye o zaman daha pozitifti Fenerbahçe taraftarı? 6 puan fark yine olabilir. Şimdi niye bu kadar duygu kırıldı? Niye bu kadar geleceğe umutla bakmıyor? Çünkü Galatasaray'ın Antalyaspor maçındaki oyunu çok başka bir seviyeye çıktı bir anda. Galatasaraylıların, Fenerbahçeliler Galatasaray'ın oyun gücünün düşmesinden dolayı daha fazla geleceğe umutla bakıyorlardı. Ya bu oyunla kazanır ama oraya gider puan kaybeder. Ya şimdi kazanıyor zar zor ama Trabzon'a gittiğinde kaybeder. Şimdi son anlarda golü attı ama bir futbolcunun performansına bakıyor. Samsun'da Beşiktaş deplasmanında puan kaybeder diye bakıyordu Galatasaray için Fenerbahçe taraftarları. Kendisine nasıl bakıyordu? Ya bizim takım yükseldi. Evet, acayip bir oyun ortaya koymuyoruz ama Galatasaray'dan daha iyiyiz. Daha güvenliyiz. Yani Fenerbahçe şöyle, yani bir Michelin yıldızlı restorandaki bir yemek tadı vermiyordu Fenerbahçe. Ama Fenerbahçe ortaya koyduğunda kaliteli bir restorana gitmişsin. Tadı, tuzu, malzemesi yerinde bir yemek sunuyordu sana. Ve Fenerbahçe'yi izlediğinde hem karnını doyuruyordun hem de o yediğin yemekten lezzet alıyordun. Ortaya kaliteli bir şeyler sunuyordu. Evet, acayip bir tatlı yoktu belki. O tatlıyı ama Rangers maçın ikinci yarısında gösterdi. Güzel bir yemeğin ardından bir de tatlı verdi. O performansı başka bir seviyeye çıkardı çünkü. Her ne kadar penaltılarla elenmiş olsa dahi benim için ortaya koyduğu o bölüm çok kıymetli. Oralara çıkabileceğini gösterdi. Zaten Fenerbahçe eğer Rangers maçının ikinci yarısında ortaya koyduğu futbolu lige yansıtabilse ligde hiçbir takım karşısında duramaz.